Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass etkinleştireceğiz. Arkadaşlar ilk önce Brawl Pass'ımıza giriyoruz. beşinci sezon Star Savaşlarına etkinleştire basıyoruz. yüz altmış dokuz elmasa evet diyoruz. Şu anda arkadaşlar aldık. Brawl Pass açıldı diyor. Bakın şu anda biraz mega kutu geldi. Yanlışlıkla açtık mega kutuyu. Elim çarptı. Arkadaşlar Daryl'in kostümünü alıyoruz. Buradan savaş kutusunu açmıyoruz. Şuradan ismimize giriyoruz. Değiştirmeyle şu yeşili etkinleştiriyoruz ya da başka bir şey. Ne koyalım? Önce şunu koyalım. Bu daha havalı. Sonra arkadaşlar şurada oyuncu item var. İstek atıp gelebilirsiniz. Aranızdan bir kişiye Albay Ruffs alacağız. Katılmak için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar burada da Albay Ruffs için biriktirdiğim güç puanlar var. Burada rozet paketi var. Zaten Albay Ruffs'un biliyorsunuz. Burada şurada gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Rozet paketler var otuz kademeden sonra. Arkadaşlar bütün hepsini yığacağım. Bir tek Konel'in Ruffs'u alacağım, yani Albay Ruffs'u. Bir de şuradaki Albay Ruffs'un kostümünü alacağım. Samurai Ruffs. Sonra da bütün kutuların kutu açılımı videosu gelecek. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. İnşallah sizin de olur. İyi seyirler arkadaşlar.